Merhaba arkadaşlar, ben Ogün. Empyrion serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bundan önce bir bölüm daha vardı ama bölümün save'i kayboldu ve üstüne bir sürü güncelleme geldiği için tekrar çekmeyi düşündüm. Şimdi yeni bir oyun açacağım. Anlatacağım, rehber olacak bu oyun. İsmini <laughs> önceki gibi YouTube serisi yapalım. Varmış ama eski sürümde olduğu için oynanmıyor. Medium'da oynayacağım. Başlatalım. Tekrar anlatacağım. Bu oyunun mantığı şöyle. Uzayda gidiyorsunuz. Uzayda uzay mekiğiniz vuruluyor. Escape podunuz bir gezegene düşmeye başlıyor. Bu Aqua seçtiğimiz üzere. Escape podun içinde kalan parçalarla kendimize bir yer kurup, mesela şimdi başladı. Oyuna level özelliği falan da geldi. Ekranın sol üst köşesinde bir tane gemi yıkıntısı var. Oranın içinden malzemeler çıkabiliyor. Onun için ona yakın bir yere düşmeye çalışacağım. Şurada da silikon depoziti var, deposu. Yakınımızda olmasını istiyorum madenlerin. Onun için yakınına düşeceğim. Oyunun sesi biraz fazla. Bayağı yavaş yapmışlar. Eskiden bu düşme animasyonu falan yoktu. Seçemiyordunuz yerinizi. Neyse. Geldik şimdi. F'e basıyoruz. Escape pod'un içindeki malzemeler çıkıyor. Burada işte madenler ve ilk başta ihtiyacımız olabilecek şeyler var. Alıyoruz bunları. Size en başta bir tane Survival Constructor veriyor. Bu ne işe yarıyor diye sorarsanız başlangıçtaki basit şeyleri craft etmenize yarıyor. Bunu direkt istediğiniz yere koyabilirsiniz. Enerji de istemiyor çalışmak için. İçine madenlerimi atacağım. Ha, evet. Oyuna motosiklet geldi bu arada. Onu da göstereceğim. Şimdi bize bir base lazım. Başlamamız için şuradan on yapıyoruz. Bu sırada drill'imize bakalım. Bu böyle sol tıkla yere doğru kazıyor. İlk başta ilk versiyonda biofuel gerekiyor. Bunu yine işte buradan elde edebiliyorsunuz Constructor'dan yanılmıyorsam. Neyse, base starter'ımız çıktı. Bunu denize kuracağım her zamanki gibi çünkü düz oluyor.
Şöyle. Şimdi bizim hemen öncelikle şu generator'a ihtiyacımız var. Çünkü base'imize elektrik verecek, enerji verecek daha doğrusu. Bunun için de bunlara ihtiyacımız var. Üstüne gelerek ne istediğini görebilirsiniz. 2 tane control device istiyor mesela. 12 tane de metal components istiyordu. Onları da koydum. Bu arada bazıları mesela metal components gibi şeyler bir kere bastığınızda iki kere üretiyor. Ona göre ayarlarsınız. Tamam, bu her şeyi hazırlayacak. Silahımızı yanımıza alalım. Yakınları keşfetmemiz gerekiyor. Onun için motosiklet yapacağım az sonra. Bütün her şeyin craft'ı bitince. Bu arada M'ye basarsanız harita açılıyor. Dünyayı böyle çevirip bakabiliyorsunuz. Buradan bulunduğunuz gezegenin özellikleri, buradan da uzaydaki gezegenleri görebiliyorsunuz. Eğer kaybettiyseniz madeninizi buradan bakabilirsiniz. Ama bana çok yakın görünüyor. Şurada. Evet, buradaymış. Maden kazmayı da öğreteyim. Şöyle dümdüz sol klikle basılı tutuyoruz. Bu zaten kazıyor. Sağ kliğe de basabilirsiniz. Sağ klik biraz daha yavaş kazıyor. Böyle çıkıyorlar. F'le topluyorsunuz. Şunları toplayalım. Silikonları. Bu arada jetpack var oyunda. J'ye basınca açılıyor. Şu kadar kısa bir mesafe uçurabiliyor size. Oyuna eklendi mi bilmiyorum ama jetpack geliştirilemiyor diye hatırlıyorum. Neyse, buradan yapmak istediğimiz şeyler olmuş. 4 tane pipe, 2 tane computer yapmamız gerekiyor. Iron'ımız bitmiş. Ben yine Iron'a gideceğim. Videoyu durduracağım. Orada kazıp geleceğim. Bu arada <laughs> motosiklet yaptım daha hızlı gidebilmek için Iron Deposit'e. Evet arkadaşlar, motosikleti şurada bıraktım. Sudan geçmek zorunda kaldım. Base'imiz orada. Iron Deposit'in yanına geldim. Şimdi kazacağım. Evet arkadaşlar, biraz kazdım burayı. Şimdi demirleri toplayacağım. Bu arada kazarken level atladım. Level bu oyunda ne işe yarıyor diye sorarsanız, bazı şeyleri üretmek için <laughs> level'a ihtiyacınız oluyor. Level'a şuradan bakabiliyorsunuz. İşte ne kadar yüzde kaç arttığını.
Bu Tech Trees'e basıyorsunuz. Buradan açabileceğiniz şeyler var. Yeşiller açılmış olanlar, maviler açılanlar. Level atladıkça unlock points geliyor. Bu şu 4 mesela. Bunlar açmanız için gereken puanlar. Burada işte base'inizle ilgili, aracınızla ilgili şeyleri açabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor. Ben şimdi geri base'imize gideceğim. Evet arkadaşlar, base'e geldik. Şurada birkaç tane misafirimiz var, gelirken gördüm. Şimdi kazdığımız madenleri 120 iron ore, silicon ore 58 tane. Bunlardan kaç tane çıkıyor? Bunlardan bir tanesinden 10 tane çıkıyor. Hatta daha doğrusu 2 tane çıkıyor. 5 tane alıyor, 2 tane çıkarıyor. Onun için buradan 240 tane iron'ımız çıkacak. Silikonu da yapalım. Bunları yapsın, ben geleceğim. <laughs> Arkadaşlar şunlara bakın. Çocukları, yavruları burada koşuyorlar ve benim base'ime çok yakınlar. Ve burada biraz ağır yaratıklar var. Neyse, bunlar gelip geçiyor galiba. Bana zarar verecek gibi durmuyorlar. Evet. <laughs> Control device'e ihtiyacımız var şimdi. 2 tane yapıyorum. Metal components gerekiyor. 4 cable, 4 pipe. Ha, pipe'lar için steel plate gerekiyor tabii ki. <laughs> Bunları yaparken bu sırada ben de motosikleti falan anlatayım. Motosiklet böyle dönemiyorsunuz. Farklı bir fiziği var. Bir aracınız olmuyordu. Şimdi malzemelerden kısıp araç vermişler. Oyunu daha uzun oynamaya yönelik bir şey olmuş. Şimdi chainsaw yani testere veriyor artık. Bu da yeni geldi. Böyle ağacın gövdesine sol klikle basılı tuttuğunuzda wood logs çıkıyor. Tamam, şimdi bunları bitirdi. Gördüğünüz gibi bunlar kırmızıydı, artık görünüyorlar, açıldılar. İlk önce bir large construction yapacağım. Ondan sonra small generator'la fuel tank'a ihtiyacımız olacak. Fuel tank enerjimizi, yani fuel pack'lerimizi koyduğumuz yer. Small generator'da bunları kullanıp enerji üreten yer. Geliyorum. Evet arkadaşlar, large construction'ımız oldu. Ben şimdi bir fuel tank yapacağım. Bir elektronik aslında 4 istiyor ama bir taneye ihtiyacımız var.
Ve ben şimdiye kadar şunu fark ettim. Yanlış yapıyorum. Normalde yeterli malzemeniz varsa üstüne basınca zaten o üretiyor. Ne yapmak istiyorsanız. Ama tabii ki bu Survival Constructor'da değil, Large Constructor'da yapıyor onu. Large Constructor şimdiden yanıma alacağım. Bu arada Steel Blocks'a ihtiyacımız olacak. Bunlar büyük bloklar. Yaklaşık şunun büyüklüğünde. Şunu çıkarayım. Şunun büyüklüğünde işte zemini yapmanıza yarıyor ve üstüne işte Large Constructor gibi şeyleri koyabiliyorsunuz. Olmuş cable'ımız falan. Fuel tank'i yapıyorum. Bu arada fuel pack'e bayağı bir ihtiyacımız olacak. Oyunun update'ten sonra ya da benim zorluğu normal olarak seçmemden dolayı çok az malzemeyle başlattı. Bayağı zorluk çekiyorum aslında. Videoyu durdurup işte maden topluyorum. Fuel tank doldu. Şimdi ihtiyacımız olan small generator, yani large constructor'ı çalıştırmamız için sadece buna gerek var. Sıraya koyabiliyorsunuz. Şimdiden malzemeniz olmasa bile koyarsanız bu malzemeleri yaptıktan sonra yapıyor. Bir de Large Constructor bundan daha hızlı ve dediğim gibi otomatik yapma işlemi var. Getirilen kolaylıklardan birisi de o. Eskiden böyle çok karışık şeyler olurdu. Tek tek bakıp yapmaya çalışırdınız. Bayağı zordu. Ben en iyisi bunları video kapalıyken yapayım. Geliyorum. <laughs> Arkadaşlar, craft ederken bari şu enkazı bir araştırayım, malzeme falan çıkarayım diye geldim. Motosikleti yanlışlıkla suya düşürdüm. Kaldı orada galiba. Ve şu arkadaş bana ateş ediyor. <laughs> Onun için kaçacağım. Gördüğünüz gibi şöyle cargo box'lar var. Bunlara F'e basıp alabiliyorsunuz içindekileri. Hemen alacağım. Çok yakın ateş ediyor. Başka var mı diye bakıyorum. Şu üst kata çıkalım. Bu dekor. <laughs> Evet. Oradan bizi gözetliyor vurmak için. Ha bakın mesela işimize yarayacak şeyler de çıkıyor. Bilmiyorum her düşüşünüzde bunları görebilir misiniz ama galiba bu da bir kolaylık adına yapılmış bir şey. Evet, fiş fiş diye bir ses çıkıyor.
Şu roket dronlardan. Üst katta bir şey yok zaten. Artık gidebilirim. Zaten craft edilmiştir. Ben base'e gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, bunlar benim peşimden gelmeyi tercih ettiler. Şimdi bunları vurmayı deneyeceğim. Şu gördüğünüz kırmızı olan noktaya ateş ederseniz orada onların lensleri var. Gördüğünüz gibi yukarıya kayıyor ve ateş edemiyorlar. Bir daha üstünüze gelene kadar ateş edemiyorlar. Dediğim gibi kırmızı noktaya vurarak rahatlıkla öldürebilirsiniz. Tamam, level'da atladık gördüğünüz gibi. Bunların içinden F'e basarak eşyaları alabilirsiniz. Bayağı yararlı eşyalar geçti şu anda elimize. Ben base'e gidiyorum. Evet arkadaşlar, base'e geldim. Malzemeleri öncelikle pardon, construction'ımızın içine atacağım. Bunlar steel blocks bizim işimize bayağı yarar şu anda. Aslında bayağı iyi oldu oraya gitmemiz. Eğer görürseniz siz de gidin. Çok yararlı gerçekten. Evet. Her şeyi koydum şu anda. Şimdi ne yapıyorduk? Bir tane fuel tank'imiz var. Large construction'ımız var. Tek ihtiyacımız olan generator. Onu da yapıyorum. Şimdiden base'imizin temelini yapalım. Sol klikle koyuyorsunuz böyle. Gösterdiğiniz yüzeye koyuyor çocuklar. <laughs> Basılı tutup çekerseniz de böyle bir sürü blok koyabiliyorsunuz. Mesela buradan aşağı inmem gerekecek. Şuradan basılı tutuyorum. Yukarıya çıkıp şöyle yapıyorum. Yani suyun üstünde <laughs> yürümenize gerek yok. Criss Angel olmanıza gerek yok. Şuraya da bir sıra çekeceğim. Evet, başlangıç için oldu. Şimdi bakalım. Generator'ımız hazır. Şimdi bunları yerleştirmemiz gerekiyor. Bu arada şu drone, öldürdüğüm dronları sakın evinizin yanına getirmeyin başlangıçta. Direkt ateş ediyorlar construction'ınız falan ne varsa. Şimdi bunu çevirmek istiyorum. Klavyenizdeki yön tuşlarının üstünde işte Home, End, Insert, Page Up gibi tuşlara basarak bunları şey yapabilirsiniz, yönlendirebilirsiniz. Şimdilik şöyle yapacağım.
Güzel. Ben bu Small Generator'la fuel tank'i yerin altına koymayı tercih ediyorum. Çünkü boşuna yer kaplıyor yukarıda. Aslında şu Construction'ı da öyle yapabilirsiniz. Tamam, şöyle koyalım. Buraya üstünden basabildiğim için yerin altına koyuyorum. Şimdi fuel pack'lerimizi dolduralım. Shift'e basıp üstüne tıklarsanız bütün yerleri doldurur. Şimdi burayı çalıştırmak için P'ye basıyorsunuz. Şuradan aktif yapıyorsunuz core'u ve hepsi çalışıyor. Bunun aynısını Y'ye basarak da yapabilirsiniz. Bütün sistemleri çalıştırır. İstediğiniz sistemleri de gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptığımıza göre artık bunun içindeki malzemeleri alabiliriz. Şöyle alacağım. Alamayacağım. Yer doldu. Aslında sandık işlevi de görüyor. Ha, şuna gerek yok. Şuna da gerek yok. Nereye gitti o kadar malzeme? Sandık işlevi de görüyor. Saklayabiliyorsunuz eşyalarınızı. Galiba her şeyi koydum. Bir kere daha gideceğim. Bu arada gece oluyor. Shift'e basarak yine üstüne tıklarsanız eşyanın envanterinize gider. Envanterinizdeyken basarsanız geri Construction'a gider. Şimdi bunları geri koyacağım. Başka koymam gereken bir şey var mı? Arıyorum. Yok galiba. Tamam. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey, bizim artık bir yani base'imiz var. Bizim bir arabaya, yani araca, uçan bir şeye <laughs> ihtiyacımız var. Hızlıca hareket eden, çünkü motosikleti suyun altına attım. Şuradan Building Blocks seçeneğine geliyorsunuz. Buradan Base Starter, Hover Vessel Starter, Steel Blocks falan çıkıyor. Bu Hover Vessel sadece yerin birkaç santimetre üstünden gidebiliyor. Uçamıyorsunuz yani. Ama yine suyun üstünden falan da gidebiliyorsunuz. Ulaşım için iyi. Ama ben bunu yapmayacağım. Yani eğer açıldıysa Small Vessel yapacağım. Evet arkadaşlar, <laughs> uzun bir araştırma sonucunda buldum. Level 5 olunca Small Vessel yapabiliyormuşuz. Onun için biraz <laughs> avlanmam gerekecek. Sanırım şurada sadece 2 tane var. Bunları avlamaya çalışacağım. HP'leri çok değildir. Umarım. Evet, ateş ettim ki kaçtılar.
Kaçmaları benim için daha iyi aslında. Headshot atamıyorum ama yine de damage yemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi öldü. Fazla bir XP kazandırmadı bana. Bunların içinden yemek ve süt falan çıkıyor. Yiyecek. Tabii öldürdüğünüz şeye göre farklılıklar gösteriyor bu. Şimdilik ben videoyu kapatacağım ve bir şeyler avlayacağım. Hatta videoyu kapatmayacağım. Şurada gördünüz mü bilmiyorum, bir drone var. Onu da öldüreceğim. İki tane drone var hatta. Hem içinden malzeme de çıkar. Drone görürseniz öldürün ama bazı dronlar, gözcü drone'u arkasından ordu bırakabiliyorlar. Yani ordu dediğim bir kişi bırakıyorlar ama çok güçlüler. Evet, bana ateş ediyor şu anda. <laughs> Evet arkadaşlar, HP'imden de anlayabileceğiniz gibi bayağı bir uğraş sonucu ikisini düşürdüm. Bazı sorunlar yaşadım. Mesela bunların roket değil de minigun taşıması. <laughs> 2v1'de bayağı güçsüzüm. Bu arada karşıda Harun abi diye adlandırdığım yaratıklardan gördüm. Bunlar diğerleri gibi kaçmıyor, ona eminim. Direkt saldırıyorlar. Onun için saldırsam mı diye düşünüyorum. Çok az canım var. Medkit kullanacağım. Bu arada oyunun başında size medkit veriyor. Medikitinizi basarsanız canınız yavaş yavaş doluyor. Sakın üst üste basmayın. Evet, gördüğünüz gibi bir tane uyarı geldi. Bu uyarı bu öldürdüğümüz dronların yardım çağırdığını söylüyor. Benim base'ime saldırmaya geliyorlar. Aslında bir tane silah yapsam iyi olabilir. Oyunu zorlaştırmak için bu uzaylıların, yani dronların gelmesini sıklaştırdılar. Belirli sürelerle uğruyorlar. Eskiden hiç gelmiyorlardı. Tamam, şimdi bir tane silah yapacağım kendime ki bu silahı nasıl yapacağım? Tech Trees'e basıyorsunuz, Weapons, açmak istediğiniz silah üstüne basıyorsunuz, Unlock diyorsunuz. Az önce yoktu. Gördüğünüz gibi şu anda Assault Rifle buraya geldi. Yapacağım. Sağ tarafa bakarsanız hangi mermiden kullandığını gösteriyor. 5.8 milimetre yazıyor. Onun için bundan yapacağım. Bir kere yaptığınızda 25 tane çıkarıyor. Onun için 4 kere yapacağım.
Bu arada ben videoyu durdurayım. Önemli olay olursa açarım. Evet arkadaşlar, 100 tane mermi yaptım. 25'i içinde silahın. Şimdi benim canım bayağı azaldı ve yemeğim de az gördüğünüz gibi. Bunun için food processor olması gerekiyor. Evet. Bunu yapacağım. Bu arada karşıdan drone geliyor. Gelmesini bekleyebilirim çünkü içindeki malzemeleri almak istiyorum. Bana mı bakıyor? Base'e saldırma. Evet, bana saldırıyor. Gördüğünüz gibi bu silah bayağı güçlü. Sizin de yapmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, aşağıya inip malzemeleri aldım. Şu anda bayağı karanlık. Siz göremiyorsunuzdur muhtemelen. Benim bir ışık yapmam gerekiyor. Işık yapmak için de <laughs> açmamız gerekiyormuş. Şimdilik worklight yeterli olur diye düşünüyorum. Evet, buradan base'iniz için yükseltmeleri görebiliyorsunuz. Interior light yapmayı düşünüyorum. Işık yayıyor mu bilmiyorum ama yapması <laughs> gerekiyor. Yapacağım bir tane. Nereye geldi? Burada. Ha, burada light da varmış. Bunu da yapabilirsiniz ki benim favorim bu. Bak, gördüğünüz gibi buna bastığımda bunun için gerekli olan malzemeleri de yaptı. Anında. Şimdi bunu koyacağım. Galiba kalkmıyor. Direkt şöyle koyacağım. Bir de bu ışıktan koyayım. Şöyle bir kule yapacağım ve ışık. Evet. Şimdilik yeterli, geceyi geçirebilirim. Şimdi yapmam gereken şeyler. Evet, Small Vessel'ı açtım bu arada. Açmıştım videoda. Basacağım bir tane. Bakın kendisi yapıyor gerekenleri. Bu arada bu bölümü de bitireceğim. Bir dahaki bölüm muhtemelen 1-2 gün sonra gelir. Diğer bölüme kadar kendinize iyi bakın. Esen kalın. Videoyu beğendiyseniz, devam etmesini istiyorsanız falan filan, bunları fazla şey yapamayacağım. Abone olun ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.